Yeni sivil bir anayasa üzerinde çalışmak, Türkiye'nin önünde iki bin elli üçe kadar uzanacak engin ufuklar da açacaktır.
Bir kez daha sivil anayasa vurgusu yaptı. Mevcut anayasa bir kenara bırakılmalı dedi. Yeni anayasa için çalışmaların başlayacağının sinyalini verdi.
Yeni anayasa çalışmasına hiç şüphesiz Cumhur İttifakı'ndaki ortağımızla birlikte öncülük edeceğiz. Sayın Bahçeli'nin bu konuda yaptığı olumlu açıklamaları ve çizdiği çerçeveyi memnuniyetle karşıladık.
AK Parti'nin beş il kongresine canlı bağlantıyla katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gündeminde anayasa çağrısı vardı. Yeni anayasa ülkemize kazandırdığımız tarihi atılımların üzerine inşa edilecek dedi.
Çerçeveyi memnuniyetle karşıladık.
Çalışmalara tüm kesimleri davet etti.
Elbette böylesine kapsamlı bir çalışma ülkedeki tüm kesimlerin içinde yer almasıyla anlamlı hale gelecektir. Süreci sabote etmek yerine olumlu katkıda bulunmak isteyen tüm grupları, herkesi yeni anayasa çalışmalarının içinde görmek istiyoruz. Bunu da tüm samimiyetle söylüyorum.